Başlattım.
Yan çevirsene. Aa.
Abi Laz yaşsız ya. Birazdan da Erzurum maçını biz oynayalım.
He he aynen. Aynen Osman'ım.
Deli kız Simin geliyor. Yaz onu oynuyor abi.
Bu sene burada çok zeytin olur.
Ecik göbeği.
Ama Mervin
Evet olsa şu şeyle ilgili açıklamayı yap sen.
Neyle ilgili?
Gelenek, gelek, gelenekselle ilgili.
Festivalle ilgili.
Evet.
Ee, bu gece geleneksel ikinci cumartesi gecesi festivalimizi Yeni Bağlar Zeytinlik'te
Kızan deliriydi.
amına koyayım festivalinin kızan ne göre işte izleyin amına koyayım ya.
Ha koyayım amına festivalinin ha.
Ha izleyin işte.
He al işte amına koyayım.
Elimin alacağı var. Güzel alacağı amına koyayım.
Cemo'yu açın, Cemo'yu, Cemo'yu. Hoppa yandan al aşağı.
Yıkıl amına kodum dünya.
Yaşasın ufak.
Bu arada yıksanız ara.
Al aşağı demedi ki.
Al aşağıda bozman ha.
Erzurumlar. Sıraya geç.
Ana kurban.
Osman'ım.
Ekrem abi.
Reco.
Abi Osman da kafayı yedi.
Osman hava söyle bana
<laughs>
Kafa
Osman.
Allah'ına kurban. Emice, İbo neredesin?
Emice kayboldu.
İbo. <laughs> Ulan İbo.
Emice yok galiba. Emice gitti galiba.
Emice nerede? Emice nerede Emice?
Mehmet!
Buraya mı?
Simin geliyor.
Seni. Seni.
Geliyor.
Osman amına koyayım ya. Öyle bir şey söyledin ki. Yemin ederim site bile bulamadı amına koyayım ya.
Nerede geliyor?
Geleyim mi?
Geliyor.
Geleyim. Çıkar ya. Geleyim.
Ha.
Abi gel abi.
Haydi. Emin geç.